Selam canım kızlar. Şu çok beğendiğim ipin bir de çantasını yapmak istedim. Arkadaşıma bebek battaniyesi yapmıştık hatırlıyorsanız. Yani renk biraz daha sonbaharlık ama e, ipi sayesinde kışlık bir çantada olur diye düşünüyorum. Bunlar biraz çabuk dağılıyor diye içinden çıkarmak istedim. Ama ucu nerede? Hı. Arkadaşlar bir tane ipin yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın altı numara tığla yapacağım. Şimdi şöyle doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, yirmi. Bence yeter. Çok büyük de olmasın. yirmi biri atıyorum. yirminciye döndüm. Sık iğne. Battım. Sık iğne. Hepsini batıp sık iğne yapıyoruz. Bakın batıp çektim. İkisini bir aldım. Bat, çek. İkisini bir al. Rengine gerçekten hayran olunur. Şimdi bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bakın sonuncuya üç tane sık iğne yapacağım. Bu bir tanesi. Bu dönme yerimiz gibi düşünün. Bu da karşıya yapacağımızın karşılığı. Şimdi bakın ondan sonra yaptıklarımızın hemen karşısına birer tane daha batıyoruz. Bakın şuraya. Şu ipi de şu aradan saklamış oldum. Bakın şuraya. Bakın ipim de burada.
Şimdi her sıranın karşılığına bakın. Bakın bu sık iğne burası karşılığı, bakın şu. Bakın şimdi sıra sonuna kadar geliyoruz. Bakın arkadaşlar burada da köşede yine şimdi bir tane yaptık. Aynı kata atmam lazım şurası. iki, üç. Şimdi bakın burası bir üst sıraydı ya. Buradan döne döne yapacağım. İsterseniz böyle ilmek kaydırıp hani dümdüz de yapabilirsiniz. Öyle yapalım hadi. Şimdi bakın oradan ilmek kaydırdım. Bir zincir çektim. Yine sık iğne yaparak bir üst sırama geçmiş oldum arkadaşlar. Bakın. Tamamen sık örnek. Ay sık iğne sık örnek demişim. Bakın her boşluğa batıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın bir, iki, üç dönüşü gördünüz mü? Şimdi burada dönüşlerde iki tane yapacağım. bir, iki. Aynı deliğe ikişer tane batacağım. Şimdi burada da bir, iki. Ve burası da bir, iki. Bakın şimdi buraya normal bir tane. Bakın dönüşümüz ne kadar düzgün oldu. Şimdi şuraya.
Bakın bir, iki, üç şurasıydı. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi burada da iki tane. Diğer kenarda yaptığımız gibi.
Kendim için yaptım ben. Kendim için yaptım.
Benim için mi yaptın? Hemen bakıyorum anneciğim.
Kendim.
Burada kaydırma yok. Bakın artık bundan sonra önümüze gelen her yere sık iğne yapıyoruz. Benim için taban bu kadar arkadaşlar. Siz büyütmek istiyorsanız biraz daha büyütebilirsiniz. Ama bence yeterli. Çok büyük olmasına gerek yok.
Ana bana al bana böyle. Ha?
Bakın şöyle küçük bir parça çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. Şimdi istediğiniz şöyle bir boyutu, bir karış gibi bir boyuta geleyim. Çantamızın aksesuarlarını takarız. Tamamen artık böyle sık iğne ile devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle biraz ördüm. Daha devam edeceğiz. Sadece size göstermeye geldim. Bakın her önümüze gelene sık iğne yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Bunu bir bu kadar da şöyle yapsam yeter diye düşünüyorum. Biraz istediğim boyuta gelsin. Tekrar sizinle olacağım. Arkadaşlar bakın şöyle ördüm. Şimdi bakın sıfıra sıfır şurada ilmek kaydırma yapacağız. Şöyle iki tane de. Bakın şurada zaten bir tık üst gibi görüyorsunuz. Bakın üç tane yapıyorum. Şimdi bunda ilmeğimi kaydırdım. Bakın tam sıram. Şimdi şuradan bir tane daha kaydırdım. Bir tane daha kaydırdım. Şimdi kusura bakmayın kızım geldi. Şimdi buradan bir zincir çekip geri döneceğim arkadaşlar. Bakın şuradan bu kaydırdıklarımızdan yine sık iğne ile sapı yapacağım. bir, iki, üç, dört tane yeter diye düşünüyorum. Bakın şöyle iki iki, çok da kalın olmaması. Bunda da artık bir zincir çekip dönüyoruz. Şu ilkine bir, iki, üç, şuna batacağız ve dört. Bakın yine bir zincir döndük ilkine. bir, iki, üç ve dört. Bakın bunu istediğiniz uzunluğa gelesiye kadar yapacağız. Ama bu esner, unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Esneyeceği için belli bir uzunluğa gelip sonra buradan ikisini birleştireceğiz. Kendinize göre bir ölçü yapın. Ben size en son bunların enini boyunu yaparım. Ama bana bir tık küçük gibi geldi. İsterseniz şöyle beş tane daha çekmek isterseniz çekebilirsiniz. Arkadaşlar bakın ben şimdi böyle kısa elde tutmaya yaptım. Siz uzun yapıp isterseniz e, boyundan asmalı da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi normalde şöyleydi. Şimdi bakın, ilmek kaydırarak şuradan bunu kaydırdım. Şimdi şuna batacağım. Yanındakine bakın. Hepsini bir geçirdim. Battım. Yanındakine en son bakın hiç belli olmadı. Sadece şurada bir zincir çekelim. Hatta isterseniz bir tane de şöyle kaydırıp bir zincir çekip bitirelim. Şimdi bakın. Bir içten, bir dıştan. Bir içten, bir dıştan. Burayı ister kesip ister yakabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Bak şöyle biraz çekelim. Hı. Bir ipten şöyle az bir şey kaldı. Bir ip yeterli arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz daha büyük yaparsanız yetmeyebilir. Bakın şimdi şöyle bir tane askı arkadaşlar. Ben bu askıyı şuralarını daha sonra başka yerlerde dikersem diye arasını kullanacağım. Bakın şöyle şuralardan kestim. Şimdi bunu da silikon yardımıyla yapıştıracağım.
Şimdi bakın şurayı bir yapıştırayım. Bakın görüntü şu. Biraz yan yaptım sanırım. Şimdi bunu da şuradan şöyle aynı şekilde silikonlayacağım. Ama silikon dondu mu? Donmamış. Gözüküyor değil mi arkadaşlar? Siz bunu isterseniz içine kıvırmayı da bilirsiniz. Şurada yapıştı. İsterseniz başka renk kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ölçülerimize bakalım. Ben on dokuz buçuk yirmi diyebiliriz. Burada da on yedi olmuş. Şurada şöyle yirmiden tutarsam otuz beş falan da sapını yapmışım. Ama arkadaşlar dediğim gibi sap süner. Siz ona göre yapabilirsiniz. Şuraya bir çıt çıt takabilirsiniz. İsteyen fermuar yapabilir. İsteyen direkt böyle kullanabilir. Ben çok beğendim. Yine bir kış çantası. Umarım siz de beğenirsiniz. Benim sayfamı takip eder, yardımcı olursanız, yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Hepimize kolay gelsin.